Hiperaktivitede ilaç kullanımı özellikle çocuğun aşırı hareketliliğinin, plansız ve aşırı olan hareketliliğinin kontrol altına alınması, bu şekilde çocuğun yaptığı işe daha kaliteli bir şekilde odaklanmasını sağlaması ve özellikle hiperaktiviteye eşlik eden dürtüselliğin de daha kolay kontrol edebilmesi anlamında çocuğa çok yardımcı olmaktadır. Özellikle şiddetli hiperaktivite ve sosyal ilişkilerde bozukluk yaratan dürtüsellik durumunda ilaç kullanımı gündeme gelebilmekte. Bu alanda kullanılan ilaçlar çocuğun özellikle saldırgan, öfkeli davranışlarını kontrol etmekte çok faydalıdır. Genellikle daha yaygın saatler içerisinde, yani gün içinde sürekli etki gösteren ve çocuğun günlük yaşam kalitesini bozmayacak düzeyde ilaç kullanımı tercih edilmekte. Özellikle uyku yapıcı etkisi minimum olan ya da hiç olmayan ve çocuğun sınıf içerisindeki öğrenme kalitesini bozmayacak şekilde ilaç tedavisi düzenlenmelidir. Bunun dışında ilaç tedavisi tek başına tedavide anlamlı bir fayda sağlamakla beraber mutlaka beraberinde bu alanda deneyimli bir psikolog ya da eğitimci eşliğinde davranışçı kognitif terapilerle çocuğun dürtü kontrolünün sağlanması, dur, düşün, yap mekanizmasının geliştirilmesi için çeşitli egzersizlerin öğretilmesi, anne ve babanın çocuğun davranışlarını nasıl yönetecekleri, bu tip çocuklarla nasıl iletişime geçecekleri yönünde ailelerin bilgilendirilmesi çok önemlidir. Öğretmenin de sınıf içerisinde düzeni bozma eğiliminde olan hiperaktif çocukların ne şekilde yönetebilecekleri konusunda bilgi sahibi olmaları ve bilgilendirmeleri bu anlamda hem çocuğun günlük yaşamdaki sosyal ilişkilerini kaliteyi arttıracak hem de ders performansını, öğretmenle olan ilişkilerini ve okula olan sevgisini olumlu etkileyecektir.